Aç kalmamak, bazen de yem olmamak için mücadele etmek zorundalar. Belgesellerde gördüğümüz o hayvan kavgalarını hepimiz büyük bir dikkatle izlemişizdir. Fakat bu hayvanların birbiriyle karşılaşması bile tuhafken ilginç bir şekilde birbirlerine saldırmaktalar. Ormanın kralları olarak tanınan bazı hayvanlar bile bazen sürpriz bir şekilde kaybedebiliyorlar. O yüzden en güçlü hayvanın hangisinin olduğunu tahmin etmek oldukça zor. Bu videoda çok nadir olarak görebileceğiniz hayvan kavgalarına bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte nadir görebileceğiniz 10 inanılmaz hayvan kavgası. 10 numara Kedi ve yılan. Kediler dünyanın en meraklı hayvanları olabilirler. Bu merakları bazen başlarına dert olsa da cesaretleri bakımından gerçekten takdir edilmesi gereken bir hayvan. Bu videoda çok fazla göremeyeceğiniz yılan ile kedinin karşılaşması var. Yılanların korkusuzca her türlü hayvanlara saldırdığını düşünürsek bu iki inatçı hayvanı durdurmak çok zor diyebiliriz. Yılan bu, ya zehirliyse demeyen kedimiz yılana patileriyle darbe vurmaya çalışıyor. Yılan da refleks hareketleriyle kendini kediden savunmaya çalışıyor. Bu ikisi arasındaki mücadele yılanın bir anda feci bir şekilde ısırığı ile gidişat değişiyor. Korkusuz dediğimiz kedi canı çok acımış olsa gerek bir anda kaçmaya başlıyor. Gelin bir daha izleyelim. Kedi ile kapışması 2 ile yine devam ediyoruz. Bu kedi az önceki kediden daha cesur çıkıyor ve yenmeyi başarıyor. İşte o görüntüler. 9 numara Kartal ve Leopar. Kimine göre kartal dünyanın en güçlü hayvanı. Çünkü o kadar güçlü pençelere sahip ki eğer çok devasa olmasa bir aslanı bile kaldırabilir. Tabii rakibi leopar da kolay alınacak bir hayvan değil. Bu iki hayvanın nadir olsa da kavgaları hep dikkat çekmiştir. Şimdi ilk videomuzda tam bir mücadele diyemeyiz. Çünkü leopar kurnazlık yapıp kartala arkadan saldırmaya çalışıyor. Kartal yine de savunmaya almaya çalışsa da aldığı darbelere karşı başa çıkamayınca leopar galip geliyor.
Bu videomuzda yine kartalın nasıl kolay lokma olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Ağaca çıkan leopar av olarak kartalı gözüne kestirmiş. Yakaladıktan sonra bir anda neye uğradığını şaşırıyor. Kartal ile leopar biraz bucaladıktan sonra leopar zor da olsa kartalı etkisiz hale getiriyor. Tam sevindim derken leoparın ağaçtan düşmesi bu videoyu daha ilginç yapıyor. 8 numara Zürafa ve aslan. Dünyanın en güçlü hayvanı olarak adlandırılan aslanın bir zürafa ile karşılaşırsa ne olur? Kim kazanır gibi sorular hep merak konusuydu. Çünkü zürafa da dünyanın en büyük hayvanı ve genelde bir hayvan tarafından avlanması en zor hayvan olarak gösteriliyor. İlk videomuz bunu kanıtlar niteliğinde. Zürafayı gözüne kestiren aslan hiç yukarıdaki tehlikesi yokmuş gibi saldırıyor. Fakat deyim yerindeyse baltayı taşa vuruyor. Zürafa aslanı vurduğu darbelerle yerden yere vuruyor adeta. Gelin bir daha seyredelim. Bu videoda da yine bir zürafa var. Fakat zürafanın işi daha zor. Çünkü karşısında 3 aslan var. Aslanlar birlikte oldu mu bir zürafayı çok rahat indirebiliyor. Fakat bu zürafa o kadar inatçı ki aslanlar en sonunda pes etmek zorunda kalıyor. 7 numara Kirpi ve Büyük Kediler. Kirpinin en güçlü hayvan gibi pek bir fazla iddiası yok. Fakat büyük kediler olarak adlandırılan leopar, kaplan, aslan gibi hayvanları geri tepmeyi başarmışlardır. Bu videoda tam tamına 7 tane aslan ufak kirpinin etrafını sarmış durumda olsalar da bir türlü saldıramıyorlar. Çünkü en ufak bir şeyde bile kirpinin sivri dikenleri hemen batıyor. O dikenlerden daha fazla tatmak istemeyen aslanlar en sonunda pes edip gidiyor. Bu videoda leoparın çaresizliği göz önünde. Yanlış av seçimi diyebiliriz. Kirpiye her seferinde saldıran leopar dikenlere maruz kalmak zorunda kalıyor. Canı oldukça yanan leopar geç de olsa bu avından vazgeçiyor. 6 numara Köpek ve timsah.
Köpekleri birçok insan tehlikeli hayvanlardan korunmak için besliyor. İyi beslenilen köpekler kurt gibi yabani hayvanlara karşı işe yarayabiliyor. Fakat bu her hayvan için geçerli mi? O biraz tartışılır. Timsahlar ise nehir ve göllerin en tehlikeli canlıları arasında yer alıyor. Bu iki hayvanın karşılaşması oldukça merak konusu. Bu videoda bu iki hayvanın mücadelesini görebilirsiniz. Bazı yerlerde köpeklerden korkup kaçmaya çalışan timsahlardan bazı durumlarda köpekleri çok kolay bir şekilde yenebilmekte. Siz siz olun, köpeklerinizi timsahın olduğu yerlerden uzak tutun. 5 numara Timsah ve Anakonda. Timsahlar her hayvan için tehlikeli olabilir fakat anakonda olunca dikkatli olmaktalar. Timsahlar her ne kadar kolay kolay kaybetmese de en ufak hatayı bile affetmeyen anakondalara karşı bazen hüsrana uğrayabiliyorlar. Bu videoda bir anakondayı hedef alan timsahın kavrayamadığı şey ise anakondanın diğer hayvanlara benzemediği. Bir an saldırıya uğrayan anakonda anında cevap veriyor. Midesiz diyebileceğiniz anakonda timsahı komple yutuyor. Oldukça ilginç gerçekten. 4 numara Yılan ve iguana. Her ne kadar yılanlar biraz daha üstün olsa da bu iguanaları küçük göstermez. Beklediğinden daha fazla tepki veren iguanalar yılanları bazen çok kolay yutabiliyorlar. Tom ve Jerry'yi andıran koşturmaları olsa da iguanalar yeri geldi mi cevap vermesini iyi biliyor. Bu videoda gördüğünüz gibi iguana ile bir mücadele içinde yılan istediği sonuca ulaşamıyor. Iguana pek fazla saldırmasa da savunma yaparak rakibini pes ettirmeyi başarıyor. Bu videoda maalesef iguana her ne kadar mücadelesini verse de yılana yem olmaktan kurtulamıyor. 3 numara Akrep ve örümcek. Çok sık rastlanmasa da akrep ve örümcekler de birbirine yakın ise kavga edebiliyor. O yüzden kimin kazanacağını bazen kestirmek mümkün olmuyor. Aşırı zehirli akrepler biraz daha avantajlı olsa da bir örümceği kolay kolay yenmek çok zor. Genelde uzun süren mücadelelerde çok sayıda beraber kaldığı görülmüştür. Bu da onlardan biri diyebiliriz. 2 numara Aslan ve fil. Fil de bayağı güçlü hayvanlar arasında yer alıyor. Ek olarak bir de uzun dişleriyle karşısındakinin yarım saat fişini çekebiliyor. Bu videoda da anlayabileceğiniz gibi aslanlar ufak bir filden bile kaçabiliyor.
1 numara. Horoz ve yılan. Bu videoyu izleyen herkesi şok edebilir. Bu listenin en ilginç olan bu iki hayvanın kavgası bile tuhaf. Yılanla bir süre mücadele eden horoz en sonda yılanı da giyiyor. İşte o görüntüler.